Yandan bir yayına bakayım yandan. Aa, anlık bir banı da oldu. Bakayım. Bak şimdi alt taptan geçerken. Yok babali bir şey yok. Bir şey yok babali, bir şey yok. Sizce bitrate'i biraz arttırmam gerekir mi? Ona ne diyorsunuz yani? Buna nasıl bir kanaat getirelim? Abi nasıl bedava VP kasabilirim? Durumu yok da insanlar Ethereum kasar gibi ben de VP kasıp almak istiyorum. VP kasma diye bir şey yok. Öyle bir Bitcoin değil bu. Ethereum da değil. Hani sistem kurup VP kasma diye bir şey ben daha duymadım. <laughs> Varsa öyle bir şey söyle biz de bilelim. Ama yani çekilişe falan katılacağım bro. Onun bir kasma şekli yok yani. Öyle bir dünya yok. Çekilişe katılacaksın, çıkarsa çıkar. Twitch'ten izleyerek. Kendi söylüyorsun. Kendi kendine cevabı verdin sen şu an.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya onu da ben mi söyleyeyim oğlum? Ben yani yayın yaparken yanında 5 tane yayın açıyorum. Oradan kazandıklarımı yayında çekiliş yapıyorum zaten. Yani ben yayın yaparken ayrıyetten 5 yayında izleyip takip edip onlara çekilişlerine katılıyorum. Siz kafayı mı yedin? Manyak mısın sen? <laughs> Kendi cebimden para mı vereceğim ben bir de? Enayi miyim oğlum ben? <laughs> Zaten bir sürü enayi çekiliş yapıyor, anladın mı? Şaka bu arada. Yani ciddiye almayın. Biri de burada, evet. O enayilerden biri de benim. <laughs> Oğlum kasıyor lan. Ya sikeceğim Eren. Aa tövbe bismillah. <laughs> Bana küfür ettiriyorsunuz ya. Hiç etmem normalde. Hiç yani hiç alışkanlığım değildir yani. Kanalda çok küfür geçmez. Size geçerse geçer belki. Bu kanalda geçmez ama size geçebilir. Ama donuyorsa da gerçekten benlik bir şey yok. Anlos ismi. Hiç böyle anlayamamış değil mi? Ne dediğimi. Kodlama aşırı yüklendi diyor. Sivi kasıyor mu yayın? Allah aşkına sen bir şey söyle ya. Hayır babul ekstra bir şey de yapmadım, anladın mı?
Ben chat'e bakıyorum. Ya başka kimse kasıyor demiyor. O zaman kasmıyordur yani. Ara sıra ufak dropçuklar mı? Ufağından. Oğlum bilmiyorum, benim OBS'de drop falan gözükmüyor. Timci hoş geldin, eyvallah. Aleykümselam. İnşallah inşallah. Tek temennim o şu an yani. Çünkü çözümü yok bende. Hani drop varsa bir şekilde çözmeye çalışırım. Server falan değiştiririm ama drop yoksa ufak kare atlıyor. Sıçın. Hoş geldin takip sağ ol. Gördüm gördüm. Tamamdır Karal. Gördüm gördüm. Bak şimdi bak. Bak bende hiç drop yok. Gördün mü? Bak sağ alta bak. Atlanan kare zart surt hiçbir şey yok bende. Benim upload'um inse 4'ten 2500'e yine bir şey olmaz. 4000 bitrate vermiyorum zaten. 3500 veriyorum da. Ya inse burada kaybedilen kare olur, anladın mı? %0 çünkü yani buradaki. Hayır oğlum. Diyorum ki inse burada drop olur. Hiç olmamış yayının başından beri %0 bak. Anladın mı ne dediğimi? Olabilir. Yani bak şuradaki düşüyor ya. Buradaki düşünce burada kaybedilen kare. Yüzdesel olarak yayın içerisinde bana veri olarak geliyor. Burada görebiliyorum anlık. Ne kadar kare kaybedildiğini falan. Orada buradaki düşüşe bağlı. Buradaki ne kadar şey olursa, düşüş fazla olursa oraya kadar yüzde artıyor. Twitch serverları patates olabilir, evet. Pazar patatesliği sezdim bir tık. Bilmiyorum, yayınları mayınları izlerken bir şey yoktu ama. Yazalım da. Tamam kanks. Ya Sivi ne diyorsun sen ya? Ya sorma ne kadar tadım kaçtı ya. Sabah ne güzel. Ben şimdi annemlere gittim, tamam mı? Sabah da kahvaltı mahvaltı muhabbeti falan filan. Erken kalktım 8.30'da, mükemmel bir gün. Sabah kahvaltı, çaylar içildi, kahvaltılar edildi. Ondan sonra oradan çıktım, mutlu mutlu geldim falan filan eve. İşte kız arkadaşım hala bende, geldim. Ona böyle bir sarılıp o günaydın aşkım ne yapıyor falan. Ona bir kahvaltı hazırladı falan. Mutlu mutlu. Tamam mı? Tamamdır Valocuğum, görüşürüz, öpüyorum seni. Kolay gelsin. Dedim ki oh dedim, bir yayın açalım be. Bir baktım.
Kendi müzisyen 28.000 izleniyor. Pazar sabahı, <laughs> pazar öğleni.
Çanta yolda.
Yani bütün modum hiçbir şey kalmadı. Ya baba zaten 20 izleniyorum, anladın mı? Hani 30 olunca halay çekiyoruz burada. Herkes mendilleri çıkartıyor, sağdakini uzatıyor. Biri bana geliyor, biri diğer başa geliyor. Hani şu anki durumda 10 kişi de hani uzatmaya da gerek yok hani elden ele, anladın mı? Ben alırım. <laughs> Yakın zaten, anladın mı? 10 kişiyiz hani.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ayıp. <laughs> Böyle kınıyormuşum değil mi böyle? Ayıp yani yayın açması. Hani ben bu büyük yayıncıların prime time'larında açmayıp da öğlen yayın açmalarını gerçekten anlamıyorum. Çok ayıp. <laughs> Neden hani sizin sözleşmenizde böyle bir şey var mı?
Çanta yolda.
Oluyor ya böyle. Ya ben gerçekten bu büyük yayıncıların öğlen yayın açmalarını anlamıyorum abi. Ya kanal adamın be. Amına kodum. Adam ne zaman isterse açar. Sana ne? Sanki sözleşmelerinde öyle bir şey var. Bu da şey ya. Hani ne derler ona? Hani yaranayım. <laughs> Hani normal bir şey abi. Belki yani duyulur muyulur bir şey. Oo Blow hoş geldin. Ben seni hatırladım mı? Sen beni hatırladın mı? Hayır hayır, onu bunu bırak, sen beni hatırladın mı? Sen bir şey söyleyeceğim. Geçen sene bu Çağrı abiyle falan sanırım oralardan tanıyansın galiba, değil mi? Blow Up. Bak Nick'i tanıdık, yemin ediyorum sana. Oradan diye hatırlıyorum. Geçen sene falan geldi sen çünkü o zaman takip ettin ya da o zaman izlemeye başladın sanırım. O ben bir ara düzenli yayın açacağım diye başladığımda geçen sene o dönemler sanki başlarında sanırım sen geldin takip ettin. Nick'ini hatırlıyorum çünkü tanıdık geldi yani. Boş yapma mı? 40 yılın başı ciddi bir konuşayım dedim. Aramızda sohbet muhabbet dönsün dedim. Ona da boş yapma etiketi yedik ya. <laughs> Etiketlendik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Oo, ya ne yapıyorsun ya? Karan.
Ne yapayım ya kanka? Dün kanka Diamond 3 0 LP'ye düştüm. Full lose streak.
Let's go lan. Dün kanka ben de yine de tekrar Diamond 3 99 LP oldum. Gördün mü onu?
Harbi mi? Yok, görmedim.
Evet kanka. Hem de nasıl oldu biliyor musun? Bir dakika. Ya şu muhabbet de çok gerici değil mi? Hani adama dedik ki hatırladım mı? Şimdi hatırladım diyorsun, inanmıyor. Hatırlamadım diyorsun. Trip atıyor. Ki genel olarak söylüyorum, üstüne alınma. Şimdi nereden hatırladığını söylemeye çalışıyorsun. Ya hadi baktın diyor. Yok öyle değil diyor. Şuradan diyor. Ona trip atıyor. Şimdi ben ne diyeyim ki buna? Karşılama müziğimi. Çok büyük hakaretti bu. Da burada büyük bir azınlığız, evet. Ama yani bu, evet, belki de her gelene karşılama müziğiyle karşılamamız gereken ve bunu yapabileceğimiz ufaklıkta bir azınlık. Evet, yayın. <laughs> Ama hani bu da çok yüzüme vurulmaz, anlatabiliyor muyum? Hani bu da çok söylenmez yani, herkes içinde de söylenmez. Yani çok herkes yok şu an burada <laughs> gerçi ama herkeslik bir durum da yok ama ayıp. <laughs> Bu kırıcı, kırıcısın.